Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gri gürkümüz ilk civcivlerini çıkarttı. Onları size göstereceğim. Sonra kümesin son durumu olarak sizlerle paylaşacağım. Gri gürkümün oraya gidelim arkadaşlar. Vay. Dakika. Dur kız dur. Sinirlenme hemen, dur kız. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. Çiftlikten getirmiştik. <laughs> Dakika kızım, bir dakika. Anam anam anam. Dur dur. Arkadaşlar bu biraz zor çıktı. Ay şu en son çıktı galiba arkadaşlar. Gri miri astrolo falan galiba arkadaşlar. Kırıyor arkadaşlar şuradan. Kıranımız var öyle çok güzel arkadaşlar. Şimdi biz bunlara ana kız baş başlara bırakalım. Dur. Bastı bastı arkadaşlar. Öldüreceğiz. Hıyar. <laughs> Şimdi diğerlerine bakalım arkadaşlar. Hindiler. <laughs> Kuşlar göstereyim arkadaşlar. Getirdiğimiz yavrular da büyüyor hızla. Ötüyor arkadaşlar. Ona. <laughs> Beyaz nerede? Hop beyaz. Arkadaşlar ben bu yavruları Arap'la beraber dışarı çıkartmaya başladım. Kafası beyazla kalpaklımızı aşağı gökten durduğu yere atmıştık. Tozlu tozmuş gene bura arkadaşlar. Oraya almıştık eşlensinler diye. Yoksa burada Arap'la beraber durduğundan eşlenmiyorlardı arkadaşlar. Yeni yeni ötmeye başladı. Şimdi yavrularımızı yumurtalarını falan göstertelim. Yavrular yatıyor yavru. Oy. Arkadaşlar bunun da var. Bakın. Kafesi burada da var. Oo. Yumurtaya bakalım. Yumurta sıcacık arkadaşlar. Ben yumurtayı alıyorum arkadaşlar. Alışkın olduklarından kırmıyorlar. Biz şimdi şu dişimizi oraya alalım hadi. Çık. Bak, dışarı çıkacak vay hıyar. Şu kapıyı örtek de dışarı çıkmadan oraya alalım arkadaşlar. Heh. Gitmedi gene. Git sen oraya. Heh. Sen yumurtaya yat bakayım. Aferin sana. Bunlar böyle arkadaşlar. İkisi de ötüyor şimdilik. Yavrumuz arkadaşlar, saraylımız. Maşallah. Beyazımız öylesine, kalpaklımız öylesine. Güzel güzel kuşlarımız var arkadaşlar maşallah.
Arkadaşlar bir de buraya havalandırma yaptık böyle. Yani içeri hava girsin hem. Hem de biraz daha ışık olsun diye. Arkadaşlar sarı şeye bakın, rengi çok güzel oldu yani. Şöyle değişik değişik, bir dakika. Arkadaşlar yatıyor şu an. <laughs> Çok güzel rengi var yani. Şöyle sırtında kırmızılık vardı ilk doğduğunda. Büyüdü onlar da maşallah, hindilerimiz kocaman oldu. <laughs> Şimdi aşağıdaki büyükleri göstereyim arkadaşlar. Hayır, hayır, girdiler. Aha. Aha gir. Hadi sen de gir. Siz de girin hadi. Civcivleri de kim arkadaşlar, gel. Sen dur. Şşt. Sen gel. Gel, gel bakayım. Gel bakayım. Ha, gel. Gel kardeş gel. Gel kız. Sen de gel. Ha, tamam, kapatalım. Hepsi burada mı? Bir tanesi yok arkadaşlar. Hangisi o da? He, diğer horoz yok arkadaşlar. Şeydeki. Şunun horozu yok arkadaşlar. Ben videodan sonra onu da tıkarım. Onun gri gürkün arkadaşlar. Bugün 20. günü yani. Bunun da yarın 21. günü. Gene yumurtası dışarıda. Ben bunu hemen içeri alayım. Hemen. Çekme bak. Kekiyor ki arkadaşlar bu yumurta böyle dışarıda olunca koyuyoruz. Siyah gürke bakalım arkadaşlar. Bu da pazartesi veya salı günü çıkartacak diye tahmin ediyorum. Şu gözü renkli gürkümüz de arkadaşlar 12 günü var daha. Yani ayın 27'sinde çıkartıyor. Bu da inşallah. Sino nerede? Onu bakalım, onu tutabilirsek tutalım arkadaşlar sizinle. Şöyle açık kalsın. Nerede o? O nerede? O nerede? Arkadaşlar kardeşlerim oynamış bu arada, dağınık, kusura bakmayın. Oyuncaklarla oynamışlar. <laughs> O nerede? O nerede? Ona bakalım arkadaşlar. Orada yok.
Neredesin sen? <laughs> Acaba nerede arkadaşlar? Ben onu koyarım arkadaşlar videodan sonra. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.